Tane beyin mekanizmasını harekete geçiriyoruz demek. Peki bunlar ne işe yarıyor? İşitsel çalışma yaptığımız zaman hem konuşma, hem okuma hem de dil becerimiz artıyor. Aynı zamanda görsel bir şeye baktığımız zaman da işitsel algılamamız çok iyi hale geliyor. Peki denge bize neyi söylüyor? Denge de hem dünyadaki hem de kulakla alakalı çalışmamızda uzaysal anlamda dengede kalmamızı, duruşumuzu ayarlamamızı ve algıladığımız şeyi doğru şekilde duyup doğru şekilde tonajlarını belirlememizi sağlıyor. İşte bu anlama baktığımız zaman İLS cihazı 3 anlamda, 3 tane farklı alanda çalışarak beyne uyarı gönderiyor ve 3 alandaki bu çalışmada bizim daha iyi öğrenmemizi, daha iyi algılamamızı ve aynı zamanda da buna bağlı olarak bazı sıkıntılarımız varsa, dikkat eksikliği, öğrenme güçlüğü, otizm gibi sıkıntılarımız varsa bunlar alanında da gelişim sağlamamıza destek oluyor.